Yusuf, buradan dönüp aşağı doğru gideceksin. Oradan odunların içine gireceksin. Oradan odunları ele alıp soymuş gibi yapacaksın. Kerem, baltayı getir. O demir. Sopanı aşağı bırakıp oradaki sopaları alacaksın, soymuş. Biraz daha.
Ben de çocuk sanacaksın hastayım. Beni.
Onlar sarmış gibi yap ki düşmesinler. Ağır var yanında. Heh. Tut öyle.
Kerem sen.
2, 1. Kadir, ne yapıyorsun burada?
Çocuklara sözüm var. Onlara sopa yapacağım.
İyiydi. Tamam.
Burada oyuncaklar var.
Salih.
Burada arkadan geleceksin. Bahçeden.
Ben ne yapacağım?
Sen onlara sopaları vereceksin. Gel.
İlk başta
2, 1, kayın. Değil değil.
Sen kimsin kardeşime bulaşıyorsun? İnternette haberlerde onu gördüm. Dedim bunun filmi yok mu diye dedim. Sonra aklıma geldi, arkadaşlarımla birlikte toplandık, dedik ki bunu kısa bir filmi çekelim dedim. Sonra arkadaşlar toplandık. Sonra konusunu falan yazdık. Arkadaşlarımızı topladık.
Mutluyum.
Peki rolün ne senin?
Benim rolüm çocuk rolü ve diğer roller. Yani hangi rol eksikse
Çocuk filmini top oynadık. Süleyman abime
İnternette araştırırken onu gördük. Duygulandık. Öldüğünü görünce, Türkiye'de bunun kısa filminin çekilmediğini öğrenince çok üzüldük ve bu işe el atmamız gerektiğini düşününce bu işe iş başvurduk. Herkes dışlıyor. Ondan sonra aralarında bayağı anlaşıyorlar en sonunda. Herkesin gözünde iyi oluyor ama en sonunda maalesef ölüyor. Biz de bu olayın aynısını görerek yapmaya karar verdik. Aynısını yaptık.
Ben de çocuk sanacaksın hastayım. Beni.